Herkese merhaba. Gişenin nabzını tuttuğumuz yepyeni bir Sinebox'la tekrar karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta birbirinden iddialı filmler vizyona girdi ve bunlardan sadece bir tanesi ipi göğüsledi. Geri sayımımızla yirmi altı yirmi sekiz Şubat Box Office listesini ekranlarınıza taşıyoruz. Herkese merhaba. Sinema dünyasındaki son gelişmeleri aktardığımız SineHaber'le tekrar karşınızdayız. All Saints British Protestan Kilisesi İzmir Buca'da bin sekiz yüz otuz sekiz yılından beri ayakta kalmayı başarabilmiş tarihi bir hazine. İngilizlerin yaptırdığı kilisede seksen yıllık bir org da var. İncil'de adı geçen ve yedi tanesinin de İzmir bölgesinde bulunan kiliselerden bir tanesi olan Baptist Kilisesi'ni bu hafta sizin için ziyaret ettik. Nasıldı film? Hemen sizden şöyle kısa bir özetini alalım, sonra kamera arkasında neler yaşadınız onları aktaralım izleyicilerimize.
Ee, inanarak, kalbimizi vererek, e, bütün ekip e, en iyisini, yani güzel bir film yapmaya çalıştık.
Bir Hobi Fobi programında daha tekrar karşınızdayız. Bu hafta Çeşme Alaçatı'dayız ve Uyan Sailing'le birlikte yelkenli kullanmayı öğreneceğiz. Sizi Çeşme'nin çok güzel koylarına götüreceğim. Hazırsanız Hobi Fobi'ye başlıyoruz.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city.
Şu an sana bakıyorum da seni ilk kez gördüğüm anı ve kalbimin ne kadar hızlı çarptığını hatırlıyorum. on dört yaşındaki, dişlerinde tel olan, her defasında farklı kıyafet giyen, uzun saçlı, güzel kızı hatırlıyorum.
Film videolarıyla yaratıcı kolajlar, özgün illüstrasyon ve fotoğraflar, başrolde filmin olduğu kısa film senaryolarıyla yaratıcılığını göster. Fil Tutkunları hashtag ile çalışmanı sosyal medya hesabında paylaş ve fil tutkunları nokta com adresine yükle. Herkese merhaba. Sinema dünyasının en büyük ödül töreni olan Oscar yirmi sekiz Şubat akşamı seksen sekizinci kez sahiplerini buldu. Chris Rock'ın eğlenceli sunumuyla gerçekleşen törende kimi mutlulukla ayrıldı, kimisi ise hayal kırıklığıyla.
Sinema sizin için vazgeçilmezse,
In your face, Neil Armstrong.
her hafta vizyona giren yeni filmleri kaçırmıyor, yakından takip ediyorsanız SineVizyon tam size göre.
They're called agents. And when it's done, and it will be done, then I'll let you die.
Cansu Bizim'in hazırlayıp sunduğu SineVizyon bugün Sinema T V'de.